Evet. BİM'den aldığımız her zaman emin, şöyle göstereyim. Ee, üzerinde helal gıda yazıyor. Kıymadan aldığım paket halinde. Ee, etin rengi böyle açık, çok açık pembe. Biz de bu etin renginden şüphelendik. Bu kıymanın renginden şüphelendik. Acaba bu neden bu kadar değişik bir rengi var? Normal etin renginde değil dedik. Kokladığımızda da normal etin kokusu bunda yok. Ben şimdi bunu bir bardak suyun içinde normal ete attığımızda renk vermez. Bunu denemek istiyorum. Bir bardak suyumuz. Suyumuzu gördüğünüz gibi içinde hiçbir şey yok. Tertemiz su. Şuraya koyduk. Bir parça şu şekilde kıymamdan koparıyorum. Suyumun içine atacağım. Normal suyun kesinlikle biliyorsunuz etin içinde suyun rengi çıkmaz. Et olduğu gibi kırmızı kalır. Yıkadığımızda kesinlikle hiçbir şey olmaz. Evet, gördüğünüz gibi suyun rengi kıpkırmızı kızardı. İçindeki de içindeki et de kıyma dediğimiz et bembeyaz olmaya başladı. Daha atar atmaz böyle karıştırıyorum şimdi elimle şunu. Şöyle karıştırıyorum. Bildiğiniz şurup gibi. Şunu çekeyim. Rengini görüyorsunuz. Kızardı. Karıştırmaya devam ediyorum. Bildiğiniz kıyma bu.
Kıyma demeye bin şahit.
Kıyma demeye gerçekten bin şahit lazım. Çıkan etleri görüyorsunuz. Bembeyaz. Bildiğiniz tavuk eti gibi bir şey. Yani şu et nerede? Şöyle. Şu nerede ve şu nerede?
Bim'den al.
Şöyle gösteriyorum.
Su pembe oldu.
Yani pembeleşti su. Suyumuz pembeleşti. Şunun içinden bir tutam aldım. Biraz önce tepsidekiyle karşılaştıracağım. Bir şuna bakın, bir şuna bakın. Bu kıyma diye bize satıyorlar, yediriyorlar. Bim'den aldığım emin kıyma.
Tarım
Bir de dana kıyma diyorlar. Kafkas'tanmış. Yalan.
Şunu şey, tarım
Üzerinde de amblemi var. Ambleminde diyor ki bu ürün Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ilgili kuruluş Et ve Süt Kurumu tarafından e, temin edilen
Kafkas etlerde. Üretim.
karkas etlerden üretilmiştir diyor.
Şerefsizler.
Yani bunu bize et diye veriyorlar. Kıyma diye veriyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir daha çeker misin? Şu eti bardağını şöyle kaldırmak istiyorum. Duvara doğru baktıralım şöyle. Rengi gözüksün. Böyle kırmızı aslında et değil. Böyle böyle bir suyu çıktı.
Ne oldu belli değil.
Altındaki de bembeyaz böyle bir posa çıktı ortaya. Şöyle posasını da göstermek istiyorum. Böyle sadece posa yani gördüğünüz gibi sadece posası. Başka hiçbir şey yok. İnsanlara gıda boyasıyla boyatmışlar. Kıymayı ucuza indirdik. BİM'lerde, şoklarda var. A yüz birlerde var diyorlar. Ben BİM'den aldığımda böyle çıktı.